Anneciğim hadi sen de gir.
Ben, ben taş, taşları ıslatacağım.
Nasıl taşları ıslatacaksın?
Böyle.
Annem taş ıslatılır mı? Denize giriyor herkes. Hadi sen de gir. Efe.
Hayır, ben bugün giymeyeceğim.
Ama baksana herkes bak nasıl giriyor. Baksana ne güzel yüzüyorlar. Sen de girebilirsin. Ha anneciğim? Efe?
Hayır.
Efe taş ıslatılır mı annem? Ver bakayım suyu bir. Ben de doldurayım biraz. Gel birazcık seni ıslatayım. Efe gel buraya. Efe. Su tabancasıyla bu. bu- Aa beni ıslatma. Tamam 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 yapmıyorum. Bir gelsene bir şey diyeceğim. Gel gel. Gel bir dakika gel bir şey diyeceğim sana. Gel şuraya bir. <laughs> Sen benim bacaklarımı ıslatabilirsin. <laughs> Çok ıslandım Efe. Efe bak Emir bile girdi anneciğim. Ha? Ay düştü kızlar düştü Efe. Ay çok ıslandım. Çok ıslandım ama. Efe. Efe içine taş doldursana onun. En büyük. Ay. Efe çok kötü ıslatırım ama seni Efe. Çok kötü ıslatırım seni Efe. Çok kötü ıslatırım dedim. Seni ıslatırım dedim Efe. Buraya gel. Gel Efe buraya. Gel gel gel. <laughs> Tamam gel gel ıslatmayacağım. Gel Efe gel. Efe gel anneciğim. Islatmayacağım gel gel. Gel gel Efe gel ıslatmayacağım gel. Gel ıslatmayacağım. Gel kaç. <laughs> Efe gel tamam tamam bitti. Aa, su bitmiş. Tüh bak basıyorum olmuyor. Ya bitmiş Efe. Bitmiş. <laughs> Aa Efe korkmuyor musun artık sudan? Anneciğim sen artık sudan korkmuyor musun bundan? Ha?
Hadi vur.
Kafana o zaman sıkarım. Kafana sıkarım. O zaman karnına, göbüşüne, yüzüne, yüzüne, gözlerine, gözlerin. Tamam tamam peki o zaman hadi gel sen al senin olsun. Aa Efe hiç korkmuyor su tabancasından inanmıyorum. Ama bitmiş biraz doldursana onu. Anneciğim biraz doldur onu anneciğim. Doldur bakalım onu. Kovayla değil de kovan şurada bak orada kova orada. Tamam. Bir tek kovayla mı dolduruluyor?
Evet, daha kolay.
Nasıl? Bakayım. Bakayım nasıl dolduruluyor. Annem ben tutayım mı sana? Ben sana böyle tutayım. Evet.
Bakayım doldu mu? Daha dolmamış bak burada ben görüyorum. Birazcık daha ihtiyaç.
Aldım.
Ha? Yosunu at. Heh. Evet. Doldu doldu Efe doldu. Heh. Al bakalım bunu. Kovanı koş at. Tıpanı da kapat. Ondan sonra tamam mı? Tıpayı nereden kapatacaksın? Bakayım nasıl kapanıyor tıpası. Kapandı mı? Kolay mı o kadar? Yerleri ıslat bakayım.
Oyuncakları ıslatacağım.
Tamam anne. Oyuncakları ıslat. Herkesin oyuncağını ıslat. Başka kovayı da ıslat. Başka?
Kova benim. Kova benim bu.
Başka kim? Ama başka kimsenin oyuncağı yok. Eyvah. Aa, ama orada havlu da var anneciğim. Islatılmaz ki. Sen denizi ıslat en iyisi hadi.
Hadi çok büyük gitti.
Hadi ıslat bakalım denizi.
Öbür tabanca da orada.
Tamam hadi ıslat sen denizi.
Acaba anne bunu mu beğenir? Yoksa bunu mu beğenir? Bunu mu beğenir acaba? Yoksa bunu mu? Senin fikrin var mı? Nereye bakıyorsun öyle? Aa, fare mi? Abi kuyruğunu Allah fare. Kaç Emir, kaç fare geliyor. Emir orada kuyruğunu görüyorum. Sokuyor. Emir oğlum sen hiç korkmuyorsun. Ben çok korkuyorum. Ya annemi çağır.
Uf, evet odasını. Ay yatağını da toplamış. Bu ne?
Anne, anne.
Ay, ay Efe oyuncu.
Geldi fare.
Ne? Fare mi?
Fare geldi.
Ne faresi Efe?
Fare, fare, fare.
Efe. Anneciğim evde fare olmaz.
Fare var. Kimi gördük?
Ne?
Emir, Emir de gördü kapının arkasında.
Emin misin?
Evet.
Nerede bakayım? Hani?
Orada, orada. Bırak bakalım.
Nereye gidiyorsun?
Kapının arkasında.
Nerede? Hani bakayım. Hii! Kuyruk gördüm. Eyvah! Eyvah eyvah eyvah. Ay ben de çıktım.
Niye kaçıyoruz? Üç kişi kaçamaz.
Ya nerede? Ay Efe görünüyor orada. Eh, Efe ne, ne yapacağız eyvah?
Ben de uçuyordum.
Buldum. Fareler peynir sever. Peynir koyayım kapının oraya, kaçar belki gider. Git Oraya gitme, çık çık çık, yukarı çık hemen. Efe yukarı çık çık çık. Bekle. Ben şimdi mutfağın oraya doğru hızlıca koşacağım.
Ben getiririm ben.
Tamam mı? Annem sen gitme, dur. Efe nereye gidiyorsun? Efe gitme, gel buraya Efe. Eyvah eyvah. Emir ben abinin yanına gidiyorum, abiyi kurtarmaya. Burada bekle, tamam mı? Kendini koru anneciğim. Eyvah. Ay ay ay, orada kuyruğunu gördüm. Ay Efe. Efe ne yapıyorsun? Fare kafana geliyor, kaç. <laughs> Gel annem gel, şaka yaptım. Orada bekliyor herhalde, yuvası orası. Gel ona peynir verelim.
Şimdi gidip
Gel peynir verelim fareye.
ben ben orada beraber bayılacağız.
Dur bekle, ben şimdi fare bulacağım. Aç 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 aç. Aç. Getir bakalım peyniri. Annem o kadar büyük peynir koyulmaz, gel buraya.
<laughs> Fare her şeyi yiyebilir, beni de yiyebilir.
Şimdi şunu keselim. Tamam. Bir parça kestik. Kapının oraya koy. Efe şu yere koy. Fare. Atma öyle ha. Koy oraya. Bu burada kalsın.
Benim de benim.
Anneciğim nereye gidiyorsun? Saklanıyor musun? Kenardan izle onu, tamam mı? Saklan sen orada. İyi misin burada? Tamam, gözlem yapsın. Bakalım gidecek mi? Efe farecik gitti oraya. Peynir. Efe bir şey diyeceğim. Ama o farenin altında beyazlık var.
Nasıl?
Anneciğim robot gibi, gerçek fare gibi değil.
Nasıl? Yoksa robot canavarı.
Hayır annem. Dur bakayım Efe, dur dur dur. Bu ne ya?
Şimdi seni. Ya!
Aa Efe gerçek değilmiş.
Oyuncak var. Bu gerçek değil ki. Oyuncak.
Efe bu ne buldum? Ne bu biliyor musun? Babanın geçen gün aldığı uzaktan kumandalı fare. Kesin arka odadan bizi kandırıyordu. Doğru babaya, sanırım bunun hesabını sormamız gerek. Bizi kandırdı. Koş yürü bakalım. Yürü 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 yürü. Yürü yürü. Anneciğim bir gel bakayım ayakkabılarına.
Bir şey değil mi anne?
Efe ayakkabılarına bakayım ya, çok güzel parlıyorlar.
Bir şey değil mi anne?
Efe, ha annem.
Oradan geldim, mavi yola geçtim, sonra bir an yuvarlandım skuterla.
<gasps> Düştün mü?
<laughs> Düştü ama buram acımadı çok.
Hani bakayım. İyi yara olmamış. Efe ya ayakkabıların çok güzel anneciğim. Scooter'ın da mı öyle senin? Getir bakayım.
Yanımda mı
Şuradan geç bakayım, git bakayım, skuterını da merak ettim.
Yolu açsınlar birileri. Birileri geçecek birazdan. Onlar geçsin.
Efe çok güzel parlıyorlar ama ya. Efe hopladığında mı parlıyor peki? Hopla bakayım. Bir daha hopla.
Yere vurduğumda.
Ama şu yerde yap, çimenlerde yapma. Hopla bakayım. Gel gel yanıma. Hangi renk ışıklar var çok merak ettim. Hopla. Baksana Efe.
Yeşil.
Rengarenkler.
Şimdi.
Sür bakayım şimdi.
Son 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 hızımla gideceğim.
Hadi başla. Başla bakalım. Haydi bakalım. Bir, iki, üç, başla. Efe ne yapıyorsun? Anneciğim çimenlerden gidemezsin.
Bak.
Efe senin scooter'ın da ışıklı anne.
Aha, tabancalardan da ışıklı var.
Tabancan nerede peki?
Arabada kaldı. <laughs>
Aa, getirmedin mi?
Unuttum.
Sür bakayım hafif şurada bir scooter'ını. Gel gel yakında sür, yakında, merak ettim. Buraya doğru sür, bana doğru sür bakayım. Evet, bu da ışıklı. Çok iyi Efe. Çok beğendim.
Seni izlemedim ya, oraya saklanmıştım.